Çin tamam devreden çıkacak. O araya biz girelim, bir şeyleri dolduralım şeyi içerisindeyiz, çabası içerisindeyiz. Amerika'daki üreticilerin %35'i şu anda tedarik sıkıntısı çekiyorlar. Bunların %53'ü önümüzdeki aylarda bu sıkıntıların artacağını söylüyor. Yaklaşık %78'de bir takım finansal sıkıntılar yaşayacaklarını söylüyorlar. Şimdi ihracat konseptine tam olarak oturmuyor ama belki bizim burada işte Türkiye'deki bir takım firmaları da bir araya getirerek firma satın almamız lazım. Kurmaktan mada. Şimdi bir takım firmalar çok ciddi finansal sıkıntı içerisinde Amerika'da. Belki Amerika'da şu anda yatırım yapabilecek, firma alabilecek en uygun zaman.
Doğru.
Hem sıkıntısını açarsınız, hem eğer bir Türk-Amerikan ilişkilerinde geçen sene olduğu gibi inşallah olmayacak ama bir dalgalanma yaşanacak olursa bir Amerikan firması olarak piyasanın içerisinde olacağınız için bu sıkıntılardan muaf olmuş olacaksınız. Bu Amerika için de yapılabilecek olan. Peki bu Çin'in tedarik zincirindeki rolünü biz nasıl üstlenebiliriz? Bu çok ciddi bir bence stratejik çalışmayı gerektiriyor. O da nedir? Biz işte biliyorsunuz geçmiş 7-8 sene önce bir teşvik paketi kabul ettik Türkiye'de. Türkiye bölgelere ayırdık. O bölgelerde hatta kendi içinde de yapılacak stratejik yatırımlara bir takım teşvik uygulamaları getirdik ki bunlar netice itibariyle günün sonunda belki Çin kadar olmasa da Çin'e yakın bir maliyet elde edilebilmesini sağlıyordu üretimde. Aynı şeyi bizim Çin'deki ticaret müşavirliklerimiz, ihracatçılarımızın katacakları tecrübeler, bizim Amerika'dan gerek ticaretçilerimizin gerek büyükelçi olarak bizlere sağlayacağı veriler çerçevesinde bizim yeni bir teşvik paketi oluşturmamız lazım Türkiye'de. Yani Amerika Çin'e ne yaptırıyordu? Çin'den ne alıyordu? Biz bunu Türkiye'de acaba teşvik paketleriyle nasıl üretebiliriz ve nasıl rekabetçi bir hale getirerek Amerikan piyasasına veririz? Bizim bunun çalışmasını yapmamız lazım. Yani dediğiniz gibi fırsatlar çıkacak, tabii ki çıkacak. Yani şu şartlar altında çıkmasına imkan var mı? Bırakın şeyi, adını söyleyin, ekonomik anlamda yaşanan sıkıntıları. Bugün Amerikan Kongresi'ndeki birçok insan, basın, kamuoyundaki önde gelen kanaat önderleri Çin'in bir şekilde bir bedel ödemesi gerektiği düşüncesini yüksek sesle dile getiriyorlar. Yani bu iki tane ya da üç tane eyalette davalar açılmaya başlandı Çin'e. Yavaş davrandı, veri paylaşmadı vesaire falan ama günün sonunda Amerikan ekonomisi diğerlerini tamamen dışarıda bırakarak söylüyorum ki Avrupa'da da bu yönde bir takım şeyler var, adımlar atılıyor. Ciddi bir takım sıkıntılar yaşanacak ve Çin bu tür kendisine karşı faaliyetlerde çok tolerant davranmayan. Bu demektir ki önümüzdeki dönemde bunlardan dolayı bile Çin ve Amerikan ekonomik ilişkilerinde Avrupa'yı bir yana bırakarak söylüyorum bir takım sıkıntılar yaşanacak. Yani bizim bunların hepsinden yararlanabilecek bir mümbit ortamımız var. Fakat bunu sağlayabilecek manevraları bizim o tarihe kadar oluşturabilmemiz lazım.